Eğer altmış yaşın üzerinde bir erkekseniz, işte size muhtemelen daha önce hiç söylenmemiş bir şey. Hissettiğiniz yorgunluğun, azalan arzunun, daha yumuşak sabahların ve hatta özgüven kaybınızın çoğu hiç de yaşla ilgili olmayabilir, tabağınızla ilgili olabilir. Daha spesifik olmak gerekirse tabağınızdaki eksik meyvelerle ilgili olabilir. Evet meyveler. Çünkü manav reyonunda gizlenmiş, enerjinizi sessizce yeniden inşa edebilecek, performansınızı uyandırabilecek ve canlılığınızı içeriden dışarıya haplar olmadan, e, utanç duymadan ve aylar beklemeden geri kazandırabilecek üç doğal yiyecek var. Ben Doktor Aylin Naz, sizin gibi erkeklerin güçlerini, dayanıklılıklarını ve kıvılcımlarını geri kazanmalarına yardımcı olma konusunda otuz yılı aşkın deneyime sahip bir erkek sağlığı uzmanıyım. Şimdi paylaşacaklarım sizi şaşırtabilir çünkü e, bu testosteron enjeksiyonları veya reçeteli ilaçlarla ilgili değil. Bu vücudunuzun tanıdığı ve tepki verdiği doğal, lezzetli bir yakıtla ilgili. Çoğu erkek düşüşün kaçınılmaz olduğuna inanır. Peki ya sizi atar damarlarınızı taze kanla dolduran kırmızı bir meyve, testosteronu nazikçe geri kazandıran yeşil bir meyve ve enerjinizi hücresel seviyeden itibaren güçlendiren tatlı sarı bir meyve olduğunu söylesem? Bu bir teori değil, bu klinik araştırmalara dayanan ve gerçek hikayelerle doğrulanan kanıtlanmış bir beslenme terapisidir. Bugün size fiziksel, duygusal ve cinsel olarak nasıl hissettiğinizi dönüştürmek için bu üç basit meyveyi tam olarak nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Benimle kalın, birazdan öğrenecekleriniz yaşlanma şeklinizi değiştirebilir. Derinlemesine inmeden önce altmış yaşından sonra güçlü, enerjik ve kendinden emin kalmayı önemsiyorsanız abone olduğunuzdan ve zili açtığınızdan emin olun. Böylece özellikle sizin için tasarlanmış başka bir sağlık ipucunu asla kaçırmazsınız. Bu videoyu faydalı bulursanız yorumlara bir yazın. Eğer bulmazsanız sıfır yazın ve bir sonraki sefer ne görmek istediğinizi bana söyleyin. Size hizmet etmek için buradayım. Pekala, ilk meyveyle başlayalım ve bu sizi şaşırtabilir. Bu popüler bir takviye veya dünyanın öbür ucundan gelmiş egzotik bir süper gıda değil. Bu bilim insanları tarafından dolaşımı restore etme, prostatı destekleme ve gereken yerdeki sertliği geri getirme konusundaki güçlü yeteneği nedeniyle sessizce incelenen bir meyve. Gelin nardan ve altmış yaş üstü her erkeğin neden onu günlük bir alışkanlık haline getirmesi gerektiğinden bahsedelim. bir. Nar, dolaşımın süper şarj cihazı. Ee, George'un yüzündeki ifadeyi asla unutmayacağım.
yetmiş iki yaşındaydı. Ofisimde sessizce oturuyordu ve çok fazla erkekten duyduğum bir şeyi söyledi. Doktor hanım, ben eskiden olduğum adam değilim. Enerjisi düşmüş, özgüveni gitmiş ve cinsellik uzak bir anı haline gelmişti. Ama en çok dikkat çeken şey sadece söyledikleri değil, bilmedikleriydi. George en büyük sorununun yaş değil, kan akışı olduğunu fark etmemişti. Ve bunu geri kazanmanın en güçlü yollarından birinin manav reyonunda bulabileceğiniz bir şey olduğu ortaya çıktı. Nar. Dünya çapındaki kültürlerde uzun zamandır canlılığın bir sembolü olarak kabul edilen bu kadim meyve, şimdi yaşlanan atardamarlara ne yaptığı konusunda modern bilim tarafından destekleniyor. Nar, kan damarlarınız için yakıt gibi davranan bileşikler olan polifenollerle doludur. Atardamarlarınızın genişlemesine, dolaşımınızın iyileşmesine ve nitrik oksit seviyelerinizin yükselmesine yardımcı olurlar. Bu sonuncusu anahtar noktadır. Nitrik oksit, kan damarlarını gevşetmekten ve kanın serbestçe akmasını sağlamaktan sorumlu olan molekülün ta kendisidir. Özellikle de yaşlı erkeklerin en çok ihtiyaç duyduğu bölgelere. Dikkat çekici olan ne kadar hızlı çalıştığıdır. Bir klinik çalışmada her gün nar suyu içen yaşlı erkekler sadece iki hafta içinde ereksiyon gücü ve dayanıklılığında gözle görülür iyileşmeler yaşamıştır. İki hafta yan etki yok, reçete yok. Sadece tek bir meyveden gelen doğal kan akışı restorasyonu. Ama faydaları burada bitmiyor. Nar ayrıca iltihabı sakinleştirmeye, oksidatif stresi azaltmaya ve prostatı korumaya yardımcı olur. Bu üç sorun zamanla erkek sağlığını yavaş yavaş aşındırır. Gece tuvalete gitme sorunu yaşayan veya büyüyen bir prostatın yavaş baskısını hisseden erkekler için nar nazik ve doğal bir destek sunar. Tadı ise ferahlatıcı, hafif mayhoş ve derinlemesine tatmin edicidir. Özellikle de vücudunuz için ne yaptığını bildiğinizde. George tavsiyemi dinledi. Her sabah sadece altı ons, yaklaşık yüz seksen mililitre saf, şekersiz nar suyu, hepsi bu kadardı. İki hafta sonra ofisime geri geldi aynı adamdı ama enerjisi farklıydı. Duruşu değişmiş, daha çok gülümsüyordu. Hatta eşinin ona yeniden farklı bakmaya başladığını şaka yollu söyledi. Bu sihir değildi, bu meyve aracılığıyla yeniden uyanan biyolojiydi. Narı gözden kaçırmak kolaydır çünkü gösterişli değildir. Hızlı çözümler vaat etmez veya bir şişenin üzerinde yüksek sesle iddialarda bulunmaz. Ama tam da bu yüzden işe yarar. Vücudunuzu en çok ihtiyaç duyduğu yerde destekler, kan damarlarınız, kalbiniz, prostatınız ve evet performansınız. Bu yüzden sabahları daha yavaş hissediyorsanız, cinsellik bir gerçeklikten çok bir anı gibi geliyorsa sizi uyarıyorum, önce haplara uzanmayın, nara uzanın. Doğa bu meyveyi bir sebeple buraya koydu. Güç, dayanıklılık ve restorasyon için yaratıldı. Ve bu meyve ne kadar güçlü olursa olsun bu sadece bir başlangıç.
Çünkü sırada yaşlı erkeklerin enjeksiyonlar, jeller veya pahalı klinikler olmadan doğal olarak testosteronu artırmalarına yardımcı olan yeşil meyveyi paylaşacağım. Ve çoğu erkek bunu hayatları boyunca görmezden geldi. iki. Avokado, testosteron artırıcı. Harold'un artık kendimi bir erkek gibi hissetmiyorum diye fısıldadığında sesindeki o sessiz hayal kırıklığını hala hatırlıyorum. altmış sekiz yaşındaydı. Yaşına göre fitti, emekliydi ve doğru olan her şeyi yapıyordu. Ama bir şeyler değişmişti. Sadece yatak odasında değil, hayatta da dürtüsü kaybolmuştu. Kendini daha yavaş, daha yumuşak, hatta görünmez hissediyordu. Harold'un bilmediği ve pek çok erkeğin fark etmediği şey bunun sadece yaşla ilgili olmadığıdır. Bu testosteronla ilgilidir. Şimdi testosteron sadece bir sayı ya da bir hormon değildir, bir duygudur. Güne başlamaya hazır uyandığınızda karnınızdaki ateştir, sesinizdeki güvendir, kavrayışınızdaki güçtür ve evet, cinselliği ve amacı besleyen tutkudur. Ve altmış yaşından sonraki sorun çoğu erkeğin bu konuda yetersiz kalmasıdır. Ama hormonlarınızı yeniden beslemenin doğal bir yolu var ve bu bir şişe veya yamayla gelmiyor. Bu muhtemelen markette binlerce kez yanından geçtiğiniz bir meyveden geliyor, avokado. Bu kremsi yeşil meyve testosteronunuzu doğal olarak yeniden alevlendirmenin anahtarını tutar. Vücudunuzun sağlıklı seviyelerde testosteron üretmek için ihtiyaç duyduğu iyi türden tekli doymamış yağlarla doludur. Ayrıca erkek hormon dengesi için gerekli olan iki mineral olan magnezyum ve çinko açısından da zengindir. Ve belki de en önemlisi zamanla testosteronu sessizce boğan stres hormonu olan kortizolü azaltmaya yardımcı olan B altı vitamini ile yüklüdür. Harold sabahları yumurtasıyla veya salatanın üzerine dilimlenmiş sadece yarım avokado yemeye başladığında bir hafta içinde bir şeyler değişti. Enerjisi arttı. Daha mevcut, daha ayakları yere basan, daha canlı hissettiğini söyledi. Ruh hali düzeldi, uykusu derinleşti ve o sonsuza dek kaybettiğini sandığı ateş yeniden titremeye başladı. Erkeklerdeki düşüş için hızlı çözümler satan bir dünyada yaşıyoruz. İğneler, haplar, sentetik jeller. Ama gerçek şu ki vücudunuz hiçbir zaman bozuk değildi. Sadece doğru yakıta ihtiyacı vardı. Avokadolar bu yakıtı en doğal formda sunar. Ayrıca kan basıncını düzenlemeye ve kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olan potasyum açısından da zengindirler ki bu performans bulmacasının kritik bir parçasıdır. Avokadolar hakkında en çok sevdiğim şeylerden biri ne kadar basit olduklarıdır. Özel bir hazırlık yok, karmaşık bir plan yok. Günde sadece yarım meyve biyolojinizi anlamlı bir şekilde değiştirebilir. Ee, ve bunu daha iyi uyku, biraz hareket ve derin nefes alma gibi diğer küçük değişikliklerle birleştirdiğinizde size karşı değil sizinle çalışan bir hormonal ortam yaratırsınız. Bu sadece testosteronu geri getirmekle ilgili değil. Bu sizi geri getirmekle ilgili dimdik yürüyen, net bir şekilde konuşan ve bir amaçla yaşayan adamı. Testosteron gençlik değildir, canlılıktır.
Ve avokadolar onu doğal ve güçlü bir şekilde geri kazanmak için sahip olduğumuz en hafife alınan araçlardan biridir. Harold yalnız değil. Sadece bu tek meyveyi günlük ritimlerine ekleyerek enerjilerinde ve özgüvenlerinde bir dönüm noktasına ulaşan düzinelerce erkek gördüm. Gösterişli değil ama işe yarıyor. Ee, ve hormonlarınız yeniden hizalanmaya başladığında her şey değişir. Metabolizmanız, uykunuz, ruh haliniz, partnerinizle olan bağınız. Ama e, testosteron motor olsa da ateşlenmesi için hala bir kıvılcıma ihtiyacı var. Ve bu kıvılcım genellikle enerjiden gelir. E, sizi hareket ettiren, düşündüren ve yine kendiniz gibi performans göstermenizi sağlayan o derin hücresel enerjiden. Ve bir sonraki meyvenin tam olarak sağladığı da bu. Tatlı, basit ve vücudunuzu hiçbir takviyenin yapamayacağı şekilde besliyor. Gelin altmış yaş üstü her erkeğin yemesi gereken en hafife alınan enerji meyvesinden ve neden mutfağınızda zaten olabileceğinden bahsedelim. Sen, muz, enerji ateşleyici ve atardamar koruyucu. Birkaç yıl önce birlikte çalıştığım Walter adında bir adam vardı. yetmiş üç yaşındaydı. Eskiden bir okul müdürüydü, üç çocuk babasıydı ve her zaman aktif kalmaktan gurur duyan biriydi. Ama ofisime geldiğinde kendisi gibi değildi. Sözleri kararlıydı ama omuzları düşüktü. Doktor hanım dedi, sürekli yorgun hissediyorum. Sadece vücudumda değil, zihnimde, ruhumda. Ee, zaten bitkin uyanıyorum. Bu üzüntü değildi, bu bir tükenmişlikte keskinliğini kaybetmişti. Ona basit bir soru sordum. En son ne zaman kahvaltıdan sonra gerçekten enerjik hissettin? Bana şaşkın bir şekilde baktı. Çoğu sabah atlarım dedi. Ve işte ipucu tam da oradaydı. Çünkü vücut özellikle altmış yaşından sonra kendi kendine uyanmaz. Desteğe ihtiyacı var. Kalbinizin, kan damarlarınızın ve beyninizin dilini konuşan bir yakıta ihtiyacı var. İşte mütevazı muzun devreye girdiği yer burasıdır. Çoğu erkek onu basit diye görmezden gelir ama ben onu temel olarak görüyorum. Muzlar potasyum, magnezyum ve B vitaminleri ile doludur. Bu besinler sadece krampları önlemekten çok daha fazlasını yapar. Aslında perde arkasında kan damarlarınızı gevşetmek, atar damarlarınızı korumak ve vücudunuza gereken yerde, yani hücresel düzeyde enerji üretmesi için ihtiyaç duyduğu mineralleri vermek için çalışırlar. Walter sabahlarına biraz fındık ezmesi ve bir bardak su ile birlikte bir muzla başladığında günler içinde bir değişim hissetti. Bana sadece daha fazla enerjim olmadı, kendimi daha istikrarlı hissettim. Sanki sabahın ortasında çöküyormuşum gibi değildi, dedi. Bunun nedeni muzların vücudunuzun doğal ritmini desteklemesidir. Kan şekerini düzenlemeye, serotonini artıran triptofan sayesinde stresi sakinleştirmeye ve kaslarınızı, kalbinizi ve hatta beyninizi beslemeye yardımcı olurlar. Ve e, enerji tutarlı bir şekilde aktığında her şey daha kolay gelir. Yürümek, düşünmek, anda kalmak ve evet e, önemli anlarda performans göstermek. Muzlar ayrıca kardiyovasküler sağlığı da destekler ki bu yaşlı erkekler için performansta büyük bir rol oynar. Zayıf dolaşım, zayıf fonksiyon demektir. Ve muzdaki yıldız besin olan potasyum atardamar sağlığının doğal bir koruyucusudur. Kan basıncını kontrol altında tutar ve kanın vücutta serbestçe hareket etmesini sağlar. Buna son yıllarda zorlanan bölgelerde dahildir. Bu meyvenin güzelliği basitliğindedir. Hazırlık yok, tarif yok, tahmin yok. İyi taşınır, kolay sindirilir ve herhangi bir süslü plana ihtiyaç duymadan sonuç verir. Hastalarıma derim ki eğer tutarlı bir enerji istiyorsanız tutarlı alışkanlıklarla başlayın ve günde bir muz en iyilerinden biridir. Bu kadar sıradan bir şeyin bu kadar olağanüstü bir fark yaratması şaşırtıcıdır. Walter tüm hayatını değiştirmedi. Sadece her sabah bir muz ekledi ve iki hafta sonra karısı beni arayıp teşekkür etti. Sadece muz için değil, kocasının yıllardır görmediği halini geri getirdiğim için. Enerji temeldir. O olmadan başka hiçbir şey çalışmaz ve onu katman katman yeniden inşa ettikçe vücudunuzun yeniden çevrimiçi olduğunu hissetmeye başlarsınız. Peki bu üç meyveyi nar, avokado ve muz alıp bir araya getirdiğinizde gün be gün vücudunuzun anladığı bir ritimle ne olur? İşte gerçek dönüşümün başladığı yer burasıdır. Ve bir sonraki bölümde size bu meyvelerin güç, güven ve performansı kaybolduğunu düşündüğünüz açığa çıkarmak için birlikte nasıl çalıştığını tam olarak göstereceğim. S. Bu üç meyve neden birlikte daha iyi çalışır? Vücudunuza bozuk muamelesi yapmayı bırakıp onu yeniden inşa ediyormuş gibi beslemeye başladığınızda güçlü bir şey olur. Bunu altmışlı, yetmişli yaşlarındaki ve ötesindeki erkeklerde tekrar tekrar gördüm. Yorgun, bulanık, hayal kırıklığına uğramış hissederek gelirler. Geri dönemeyecekleri görünmez bir çizgiyi geçtiklerine ikna olmuşlardır. Ve sonra bir şeyler değişir. Burada bir meyve, orada daha iyi bir kahvaltı gibi küçük bir değişiklikle başlarlar ve aniden kaybolduğunu düşündükleri o kıvılcım yeniden titremeye başlar. Ama işte çoğu insanın kaçırdığı gerçek, e, farkı yaratan sadece tek tek meyveler değil, onları birlikte tutarlı bir şekilde her gün ve bir niyetle kullandığınızda ne olduğudur. Nar, avokado ve muz basit yiyecekler gibi görünebilir. Ancak her biri yaşlandıkça erkek vücudundaki kritik bir boşluğu doldurur. Nar, atardamarlarınızı dolaşımla doldurur, kan akışını canlandırır ve prostatı korur.
Avokado hormonlarınızı besler, testosterona stres veya sentetik yardım olmadan doğal olarak yükselme şansı verir. Muz, hücrelerinizi temiz, istikrarlı bir enerjiyle besler, ruh halini stabilize eder, odaklanmayı artırır ve kalbinizi güçlü tutar. Birlikte bir destek üçgeni oluştururlar. Dolaşım, hormonlar ve enerji. Hepsi birbirini hiçbir takviyenin yapamayacağı şekilde güçlendirir. Uzun süreli hastalarımdan biri olan altmış dokuz yaşındaki Richard bunu en iyi şekilde ifade etti. Sadece daha iyi hissetmedim, geri dönmüş gibi hissettim. Sanki vücudum ne yapması gerektiğini hatırlamış gibiydi. Ve tam olarak budur. Bu meyveler yabancı bir şey eklemez, tanıdık bir şeyin kilidini açar. Vücudunuzun her zaman yapmak için tasarlandığı ama kötü alışkanlıklar, işlenmiş gıdalar veya gerçekten neye ihtiyacı olduğunu bilmemek yüzünden erişimini kaybettiği bir şey. Süslü tozlara veya pahalı mucize tedavilere ihtiyacınız yok. Doğanın zaten yarattığı yapı taşlarına ihtiyacınız var. altmış yaşından sonra vücudunuzun her zamankinden daha fazla özlem duyduğu belirli besinlere sahip bütün gıdalar. Bu üç meyveyi basit bir günlük ritme birleştirdiğinizde sessiz bir iyileşme fırtınası yaratırsınız. Daha güçlü dolaşım, daha stabil testosteron, daha pürüzsüz sindirim, daha iyi uyku ve evet e, yatak odasında özgüvenin gerçek bir geri dönüşü. Bu yeniden daha genç bir adam olmakla ilgili değil. Bu şu anki en güçlü versiyonunuz olmakla ilgilidir. Çünkü güç yaşla ilgili değil, uyumla ilgilidir. Kanınız, hormonlarınız ve enerjiniz yeniden dengeye geldiğinde vücudunuz ne yapacağını bilir. Sizin için yeniden ortaya çıkmaya başlar. Bir amaçla uyanırsınız, daha dik durursunuz, partnerinizle, tutkularınızla, hayatınızda daha meşgul hissedersiniz. Sayısız erkeğe bu süreçte rehberlik ettim. Hile yok, baskı yok, sadece ilaç olarak yiyecek. Ve beni e, her zaman şaşırtan şey ona sessizce istediği şeyi verdiğinizde vücudun ne kadar çabuk yanıt verdiğidir. Ama belki de en güçlü kısmı şudur, hiçbir zaman çok geç değildir. İster altmış, ister yetmiş, hatta seksen beş yaşında olun, vücudunuzu doğru şekilde beslemeye başladığınızda hasarı tersine çevirmeye başlarsınız. Ve bu bir parça meyve kadar küçük ve güçlü bir şeyle başlar. Ee, şimdi buraya kadar geldiyseniz sadece meraklı değilsiniz, kararlısınız. Ve bu videonun son bölümünde size konuştuğumuz her şeyi yarın sabahtan itibaren eyleme dökmek için açık, basit bir plan vereceğim. İnanın bana bunu kaçırmak istemeyeceksiniz. Sonuç, altmıştan sonra gücü, enerjiyi ve canlılığı geri kazanmak. otuz yılı aşkın bir süredir erkek sağlığı doktoruyum ve öğrendiğim bir şey varsa o da şudur. Yaşlanmak bir erkeği kırmaz, pes etmek kırar.
Çok fazla iyi adam. Belli bir yaşa geldiğinizde en iyi günlerinizin geride kaldığı yalanına inanır. Yorgunluğu, daha zayıf sabahları, daha yavaş düşünceleri, arzu kaybını sanki hepsi sürecin bir parçasıymış gibi kabul ederler. Ama tekrar tekrar gördüğüm şey vücudun her zaman iyileşmeye, her zaman yanıt vermeye hazır olduğudur eğer ona doğru desteği verirsek. Dolaşımın meyvesi olanlarıyla başladık çünkü kan akışı olmadan başka hiçbir şey çalışmaz. Ne kadar arzunuz olduğu önemli değil. Eğer atar damarlar sert ve damarlar zayıfsa performans düşer. Ama günlük nar ile bu yollar yeniden açılmaya başlar ve erkekler genellikle kaybolduğunu düşündükleri bir yaşam nabzının geri döndüğünü söylerler. Sonra avokado geldi, sessiz güç merkezi. Dikkat çekmek için bağırmaz ama perde arkasına testosteronu desteklemek, stresi azaltmak ve sizi yeniden kendiniz gibi hissettiren o ayakları yere basan istikrarlı gücü geri getirmek için çalışır. Birçok erkek için o içsel değişim, hormonal dengenin geri dönüşü, diğer her şeyin yerine oturmasının başlangıcıdır. Ve sonra muz var, tatlı, tanıdık ve genellikle gözden kaçırılan, yine de kalbi, kasları ve beyni besler. Erkeklere sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da gün boyunca onları taşıyan o temiz, e, sürdürülebilir enerjiyi verir. Çünkü enerjiniz güçlü olduğunda işiniz, ilişkileriniz ve kendiniz için daha iyi bir şekilde ortaya çıkarsınız. Birlikte bu üç meyve altmış yaş üstü her erkeğin hak ettiğine inandığım bir temel oluşturur. Gençliği kovalamanıza gerek yok, canlılığınızı geri kazanmanız gerekiyor. Ve bu kendinizi sadece yiyecekle değil, inançla nasıl beslediğinizle başlar. Gücün hala mümkün olduğuna, bağ kurmanın hala mümkün olduğuna, değişimin hala mümkün olduğuna inanmanız gerekir. Ee, bu yolda yüzlerce erkekle yürüdüm. Bazıları altmışlarında, diğerleri seksenlerinde ve küçük günlük eylemlere bağlı kaldıklarında ne olduğunu ilk elden gördüm. Sadece enerjileri değil, ruhları da geri dönüyor. Duruşları değişiyor, ses tonları yükseliyor, partnerleri fark ediyor, ee, özgüvenleri yeniden inşa ediliyor. Bir mucize yüzünden değil, basit bir gerçek yüzünden vücudunuz sizin için çalışmak istiyor. Sadece sizin yardımınıza ihtiyacı var. Bu yüzden bu mesajdaki bir şey size hitap ettiyse umarım bunu ciddiye alırsınız. Bir gün değil şimdi. Gücünüzü besleyen yiyecekleri seçin. Enerjinizi geri kazandıran alışkanlıkları seçin. Hala olduğunuz adam gibi yaşamayı seçin. Çünkü bu hikayenizin sonu değil, sadece yeni bir bölüm. Ve buradan sonra nasıl yazılacağına siz karar vereceksiniz. Bu video size herhangi bir şekilde yardımcı olduysa ve sizin gibi erkekler için özel olarak hazırlanmış dürüst, hayat değiştiren sağlık tavsiyelerini desteklemeye inanıyorsanız küçük bir bağış yapmayı düşünün. Bu kanalımızı reklamsız, bağımsız ve tamamen size hak ettiğiniz gerçeği vermeye odaklı tutmamıza yardımcı olur. Her dolar bir fark yaratır. Bağış linki hemen aşağıdadır. Bu misyonun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederim.